Selam arkadaşlar. Bugün şey oynayacağız. İsmini hatırlamıyorum. Oyun böyle yapasınmış. Birinci kere. Ben Legoları, Lego oyunları çok seviyorum için bir tanesini de Plus'la da denedim yani. Gerçek parayla da. Gerçek parayla alsaydı söylemeyeceğim. Bir tek oyunu başlayalım ya. Bak. Hadi bak gidelim. Aşkım bana hiçbir şey. Hiçbir şey. Oyun Plus'la indirdim. Plus. Şu ama gerçek parayla altı yüz T L. Ben sesimi artık kısıltıyorum. Hasta değilim. Bir gün okulum yok, niye söyleyeyim mi? Çünkü benim okulum şimdi saat on birde bitiyormuş. Dedik ki anneme, anneme değil başka bir şey. Bana ne söylemem ki kim olduğunu. Söyledim ki bir, bir şey. Şey. Bugün, bugün şey. Ee, bugün saat on birde bir, anne, birisi dedi ki bugün okulumuz saat on birde bitiyormuş. İstersen ev, çünkü sen şey olduğun için gitme, çünkü sen, çünkü biraz bir gün çok az dersleriniz var. Tamam mı? Ondan sonra da tamam dedim. Bir anda tamam oldu. Öyle bir şey olmadı. Aa, bu ne? Birinci kere görüyorum. Bekle. Gelsene. Alsana. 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 Gel oğlum, al bakalım öyle şey. Alsana. Arkadaşlar ben oyunu birinci kere oynuyorum.
G T A beş oynuyordum. Ondan sonra bir anda dedim ki bir tane oyun, yeni oyun yükleyeyim de oynayalım. Yorumlara yazın ne oyunu yükleyeyim. Önemlisi şey olmasın. Yani gerçek parayla olmasın. Plastik olsun. PlayStation dörtlü olsun bir de. Çünkü bizde PlayStation dört var. Ne diyecektim de. Ne yapacağız? Ben bilmiyorum yani. İşte. Ne yapacağız ki? Hmm. Aa, o eşyaları almamız gerekti. Şunu çıkarmak için. Daha kaç saat oldu? dört saat oldu oyun. Şey neydi? Video. Ben bir, bir tane uzun video yapmak istiyorum tatilde. Yapamam da çünkü hastayım. Hasta değilim yani. Kolum var. Uzun yani yapamıyorum da. Can, canlı yayınlar çünkü şeyler var. Çünkü neydi? Ee, okulum var. Canlı yayınlar bir tek tatilde yapacağım. Birinci tatil video. İkinci tatilde yani sonuncu tatil. Hayır, birinci tatilde canlı yayın. İkinci, ikinci şeyin ikinci tatilinde e, video, tamam mı? Çünkü canlı yayın uzun olacak. Daha çok şey, şey yapmadım. Daha hiç yani canlı yayın yapmadım. Bu arada bugün başka hesabla oynayacağız. Bir tane. Bugün iki tane video çekeyim mi çekmeyeyim mi? Çekersem çünkü şey olur, kötü bir şey olur. İsterseniz iki video çekeyim. İki video çekelim mi arkadaşlar? Bir video, iki video çekeyim daha iyi. Nasıl yapıyorum, nasıl yaptın demeyin çünkü yani oyun bana öğretti.
Okey, kapat çeneni. Heh, kapat çeneni dedim ama sonra kapattı. Kapat çeneni. Ha, başka bir şey lazım. Yani ödüm koptu ya. Ödüm koptu. Gerçekten ödüm koptu. O kadar da insan şey olmaz ki. Alsana. Sen neyse nereden çıkıyorsun oğlum? Başka bir şey istiyorum. Sen istiyorum lütfen bir şey alacağım senden. Ben abarttım harbi. Anasını satayım o kadar da güçlü müsün? Delir, delir, delir. Ay! Lan vardı da. Ay. Allah belanı vermesin. Ya abi ya ne oluyor? Nereye atayım? Ha, burada mı? Oyun biraz zor. on saat oynayacak veya oyunu bitirmeyeceğim. İkinci bölüm yapabilirim. İkinci bölüm gerçekten yapabilirim. Yapmazsam sen bana kızmayın. İkinci bölüm yarın yaparım. Gerçekten yaparım ikinci bölümü. Yani yemin etmiyorum düşeceğim. Gerçekten tebrik ederim kendimi. Ne yapacağım ki oğlum? Ne yapacağım, ne yapacağım? Ne yapacağım? Harbi ne yapacağım ya?
Harbi ya sekiz. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Aynı bir ayarı lütfen. Lütfen söyle ne yapacağız? Söyle ne. Harbi delireceğim bu ara. Harbi. Ne yapacağız ki oğlum? Ha ya anladım gibi. Gel sen. Buraya yazmam gerek. Ya. Göremiyorum. Çünkü. Bu bir şey oldu. Şey. Arkadaşlar ben buradayım. Böyle olmaz. Seri yapmam gerekti. Yapmak istiyorum. Ne yapacağız? Yorumlara yazalım. On saat oldu. Anasını satayım bak gerçekten. Arkadaşlar başka videoda görüşürüz. Bay bay.